Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Matrix'ler. Bu Matrix'ler zaten vardı abi. Gidip kromatikle artı üstü atarken ya da named bir işlemi 700'e basarken kullanıyorduk. Bir kere kullanıyorduk, sonra siliyorduk. Sonra ne oldu? Bir anda kromatik sili craft'tan kaldırdılar. Yerine dediler Matrix'i kullanacaksınız. Böylece ne oldu? Matrix'ler bir anda revanşa geldi. İşte kimi Matrix 5K'dan Jewel 7K'ya falan çıktı. Armor Matrix'ler 2K'ya falan düştü. En son ölüyordu yani, kullanmıyorduk. Millet artık bedava vermeye başlamıştı. Bir anda 5.2'lere falan çıktı. Sonra insanlar Matrix basmaya başladı. Matrix basarken şunu fark ettim. Biri diyordu ki ya işte biz Matrix'ten mesela 5K kazanıyoruz. 2K yapıp 7'ye satıyoruz. Kimi diyor ki abi diyor 6K yaptım 7'ye satacağım, ben bunu satacağım alırım diyor. Hani gidip yani craftlayacağım diyor. Dedim nasıl falan. Şimdi oyunda şöyle bir sistem var. Şu gördüğünüz mesleklerden Matrix'i yapıyorsunuz. Tabii ki mesela Armor Matrix yapacaksınız. İşte Weaponsmith'te Engineering gerekli oluyor. Sallıyorum. Jewel Matrix yapacaksınız. Stone Cutting falan lazım. Hepsinin ayrı Matrix'leri var. Fakat en karlıları şöyle. Armor Matrix'i Armoring'den ve Arcana'dan yapabiliyorsunuz. Fakat Arcana'dan yapmanız daha mantıklı. Niye? Arcana'dan daha ucuza geliyor. Honing Acid ve Tempered Cast'i yapınca. Ve Armor Matrix'lerde şöyle bir şey var. Bonus şansı var. Yani sen bundan 10 tane yaptın. Diyelim 2 tane bonus veriyor. Armor Matrix'in bu yanı var. Şimdi geliyorsun Honing Acid'de Tempered Cast istiyor ya. Armoring'de geliyorsun. Armor Matrix yazıyorsun. Tamam mı? Burada Matrix var. Bu Blessed Rivets ve Reinforced Bracing istiyor. Reinforced ikisi de herhalde şeydeydi. Bunları yanlış hatırlamıyorum. Stone Cutting'de ve ikisi de gerçekten çok pahalı malzemeler. Hemen onları şuraya gelip göstereyim. Bunu birazdan siteden de bakacağız. Stone Cutting tabi belli bir level istiyor sizden. Mesela Blessed Rivets burada. 2 Prismatic Ingot zaten 300 gold olmuş durumda, 600 gold bu. Prismatic Block 700 gold, 1.5K bu. Bunun tanesi gene 100 gold, 1.5 da buna veriyorsun. Sırf bunu yapmak için sen 4K harcadın bile. Reinforced'da buldum. Engineering'deymiş. Abi iki tane planks ucuz olabilir. Şu anlarda 70 gold civarlarında. 140 işte 200 gold mu? 200 gold da buna de 200 200 400 işte 500 de bu gene 1.5K 2.1. Diğerine 4K harcadın. Buna 2.1 harcadın. Armor Matrix 5K zaten. Sen niye eksi 1K yesin ki? Gidip o yüzden mesela Armoring'i Arcana'da yapmak daha mantıklı. Neden diyeceksin? Diğerine baktık 6K yapılıyor. Bunda en azından Tempered Cast Weaponsmith'ten yapılıyor. 2 tane Prismatic Plank, 2 tane Prismatic Ingot, Leather ya da Cloth istiyor. Yani ucuza geliyor. Honing Acid ise gene Arcana'dan yapılıyor. 2 tane Leather, 2 tane Prismatic Block, 25 tane de Alk istiyor. Burada bir para vereceğim bu. Yani buna sen 1.5K falan veriyorsun. Diğerine 1K veriyorsun. 2.5K'ya yapıp 5K'ya satıyorsun. Aynı şekilde şey için de geçerli. Mesela Engineering'e geliyorsun. Tamam, şöyle göstereyim. Engineering'e geldin. Weapon Matrix yapacaksın. Honing Acid ne kadardı? 1.5K'ya falan geliyordu. Enchanted Handle var. Enchanted Handle'da buradan yapıyorsunuz Armoring'den.
Ench yazam. Ha. 2 prizmatik ingot, prizmatik planks, prizmatik leather. Zaten bu da ucuza geliyor. Bir kanın altında bir fiyata patladı bize. O yüzden Weapon Matrix'te 4K'ya satıyorsan gene 2K'ya 2.5'a falan yapıyorsun. Ve aynı şekilde gene Jewel'i de öyle. Jewel'i de yapmak için bir tane Honing Acid istiyor. Yani 1.5K'ya falan denk geliyordu bu da. Bir tane de bundan istiyor. Bu birazcık tuzlu. 2 tane prizmatik ingot, 2 tane blok istiyor. 15 tane Purple Gemstone Dust istiyor. 4K'ya falan yapıp 7-8K'ları satabiliyorsunuz bunu. Yani şöyle diyeyim, Weapon Matrix'i Weapon Smith'ten yapacaksınız. Weapon Smith'ten yapmanız için Tempered Cast ve Enchanted Handle istiyor. Armoring'den Enchanted Handle yapacaksınız. Armor Matrix'i Armoring'den değil Arcana'dan yapacaksınız. Arcana'da fakat yaparken sizden Honing Acid, Tempered Cast istiyor. Tempered Cast klasik Weapon Smith'te. Engineering'le Armoring hiç dokunmuyorsunuz. Bundan Matrix yapmıyorsunuz. Fakat bundan malzeme yapabilirsiniz. Kasıp Armoring'den sadece şu Enchanted Handle yapmanız yetiyor. Onlar Jewel'i kasmanız lazım. Jewel'den zaten Jewel Matrix'i yapıyoruz. Blessed Rivets falan buradan yapıyoruz. Yani Armoring ve Engineering'den Matrix yapmak hiç mantıklı değil. Site üzerinden de hesaplamaya geçelim. Unutmadan şunu da diyeyim. Tabii ki bunların hepsini 250 yapmanız gerekiyor. Yani Engineering hariç şu an hani bütün Matrix'leri basacağım dedim. Weaponsmith, Armoring, Jewel Crafting, Arcana 250'lememiz gerekiyor. Şimdi gelin bakalım ne kadar kar ediyoruz. Günlük bundan ne kazanabiliriz? Ve niye Armoring'le Engineering önermiyorum? Şimdi kafamdan gözüküyordur herhalde. Weapon Smith'ten Weapon Matrix bastığımız zaman biz 2K para harcıyoruz. 2K harcıyoruz. Fakat ne kadar kazanıyoruz? 4.2. 2.2 bizim karımız oluyor. Neler yaptırıyor? İşte burada tek tek size gösteriyor. Klasik Leather alıp üstü atıp Runic falan. Runic Leather de uçtu bu arada. 70 gold'a falan çıktı 20 gold'lardan. Şu an 47 civarındaymış. Hatta bakayım. 152 gösteriyor sitede. Bilmiyorum 152'ye kadar uçtu mu. Craft'ı göstermiş de çok craft'a gerek yok. Prismatic Leather yapıyorsun. Planks'ini yapıyorsun. Ingot'unu yapıyorsun. Enchant Handle'ını craftlıyorsun. Daha sonra Tempered Casting malzemelerini topluyorsun. Craftlıyorsun. Ve ikisini birleştirip buna şey de yapabilirsiniz tabii ki de. Onu da bir göstereyim hazır gelmişken. Mesela ne kadar diyor? Bana kar marjı 2.2 koymuş ya. Tabii ki burada en önemlisi şu. Matrix'in fiyatı hala niye böyle kalıyor biliyor musunuz? Gypsum. Günlük, hatta ben dünden beri bu video için 10 tane gypsum topladım. Bir tane craftlayalım edelim diye. Gypsum bulmak çok zor. Günde sizin kazanabileceğiniz 23 tane falan gypsum var. 20 ile 25 arası da olabilir. Savage Divine'da girdiğinizde 2 tane maden var gypsum olarak, orayı kazmıyorsanız günde işte 2 tane OPR'dan, 2 tane Arena'dan, 2 tane Dungeon'dan, 3 tane açık dünya boss'undan, 3 Event'tan, 5 Faction'dan denk geldikçe de PP Track'ten falan alıyorsunuz. Belli bir sayı giriyor yani. Şimdi ben şunu yapacağım. Weapon Matrix yazdık ya. Tempered Cast ne kadar? 3K. Kurtarıyor mu? Bakıyorum. Ne kadarı satıyorduk? 4.2. 1.2K'm kaldı. Enchanted Handle yazıyorum.
Handle şöyle yazalım. Bu ne kadar? 2K 3 2 5. Ben 800 gold zarardayım. Alınca hiç mantıklı değil. Bunların pahalı olma sebebi bu. Ya alıp da birleştireyim satayım derseniz olmuyor. Çünkü şu gypsum, bu gypsum bitiriyor işi. Şöyle yapabilirsiniz. Tempered Cast alırsınız mesela, craftlayamıyor musunuz? Ya da Tempered Cast pahalı ya, Enchanted Handle alırım mesela. Tamam, ne kadar? 2K. 2K bunu aldım. Tamam, nerede o? Enchanted Handle'ı alınca ne kadar yapıyormuş? İtem maliyeti 2K'ymış. Craftlaması 874 gold'muş. 2 kat fazla verdik. Hadi diyelim craftlayamıyoruz. Verdik. 2K buna verdik. Tempered Cast'ı kaça yaptık? 1K, 3K. Gene gelip 1K'ya satabiliriz. 1K kazanabilirsin. Yani sen 3K'yı 4K yapabilirsin. Sadece 5 tane gypsum'unu verirsin. Gene tabii ki şöyle bir şey de var. Honing Acid bonus veren bir şey. O Enchanted Handle bonus veriyordu. Bunları 10 tane craftladım. Bir tane falan bonus veriyor. Veya Armor Matrix yaptı 10 tane, bir tane bonus veriyor. Şimdi gelin şeye geçelim. Armor Matrix mesela. Ekran üzerinden Armor Matrix yaptığımda 2.3K bize kalıyor. Şimdi bunu da şöyle bakabilirsiniz. Tempered Cast ne kadar? 3K, biz kaça craftlıyoruz? 1K. Burada şunu da yapabilirsiniz. Tempered Cast'i 1K'ya craftlayıp 3K'ya sell'e de koyabilirsiniz tabii ki de. Onun harici ne varmış? Honing Acid. Mesela 2.5'a satıyorlar. Kaça craftlıyormuşuz? 1411'e. Onu da deneyebilirsiniz ama ikisini yapınca 2.3K size kalıyor. Şimdi gelelim işin kazık dediğim tarafı neresi? Engineering'den yaptığın zaman şu anda mesela, hatta şöyle alsak daha mı şeyli olur? Bir dakika bakayım. Tam net o tarafta gösteremiyorum diye buraya geçtim. Şimdi Engineering'de yaptığın zaman 1845 karın oluyor bir Matrix'te. Biz ne kadar kazanıyoruz? 2200. 400 gold zararına oluyor senin. Gene aynı şekilde buradan aşağıdan çıkartacaksın. Herhalde şeyin bonusu yoktu. Yok, Honing Acid'in bonusu var. Bayağı bir malzeme alıyor yalnız. Bu çok yorar ya. Ta deriyi alıyorsun, üstü atıyor falan. Bunu craftlatıyor. Abo. Bu daha sıkıntı. Armor'a baktığın zaman da Armor'da 350 gold kazanıyorsun mesela Armor Matrix'ten yaparsan. Niye böyle? Sebebi şu. Blessed Rivet istiyor. Buna ne istiyor? Gideceksin taş alacaksın tier 4. İşte Guintis'te yukarı atacaksın. Sonra Gemstone'a çevireceksin. İşte onu prizmatik blok yapacaksın. Onu Blessed Rivets yapacaksın. Aşağıda gene bir sürü sıkıntıları var. Yani Armor Matrix'te Weapon Matrix, Engineering ve Armoring'den yapmak bir tık bizi zorluyor. Yani gereksiz 300 gold 2.5K kazanmak varken niye 300 gold kazanacaksın? Jewel Matrix'te de mevzu 2.5K. Burada sizin en mantıklı düşüneceğiniz şey şu. Elinizde 10 gypsum var. Benim şu an 10 gypsum var. Bir tane yapacağız. 8K param var. Bakıyorum abi. Jewel bana ne kadar kazandırıyor? 2503. Armor ne kadar kazandırıyor? 2365.
Weapon ne kadar? 2200. Şimdi en karlısına bakmamız gerekiyor. Nasıl bakacağız? Armor Matrix bana bonus atabilir. Bonus attığı zaman ne oluyor? Bir tane daha kazanıyorum. Veya direkt Matrix yaparak değil de işte alttaki alt malzemeleri yapacaksın. Ne yapacaksın mesela? Tempered Cast'te bonus yok. Enchant Handle'da bonus var. Honing Acid'de bonus var. Gidip bunları yapabiliriz. Fakat onu sonra yapalım. Şimdi bir tane Matrix deneyelim. Bir tane armor basalım. Bu ara ben Chromatic Seal'le zırhlarımı geliştireceğim. Named zırh düşürüp 700'e basacağım. Yeni dungeon'dan. Onun için armor matrix yapalım. Şimdi şöyle baktığımız zaman hatta direkt buna şey yapalım. Tempered Cast lazım. Şu an üstümde bu arada var. Şöyle göstereyim. Bunlar kutudan dağıtıyor bu arada. Bu armor kutusundan geldi. Tempered Cast geldi bir tane. Bu da gene şey kutusundan geldi. Weaponsmith kutusundan gelmiş olması lazım. Şuradan bakıyoruz. Geliyoruz. Honing Acid. Yani bunu tık dedik. İki tane craftlayalım hatta. Gerçi Gypsum bitiyor değil mi o zaman? O hani bunu bir buçuğa yapıp 3'e satacağız. 2,5'a satacağız en kötü. Fakat şu Gypsum var ya, bu Gypsum. Bu Gypsum bitiriyor abi bizi. Gelin bundan bir tane craftlayalım. Bir tane de Tempered Cast craftlayalım. Bakalım ne kadar oluyor. Şu an paramızı açayım. 8536 param var benim. Geliyorum iki tane prizmatik blok. Bu arada dün prizmatik blok craftladım. Bayağı bir 4 tane mi ne bonus verdi? Yani 750'ye satıyoruz. 4 bonus ne demek? 2.5K falan bir bonus çıkıyor. Bir tane alalım. Prizmatik heater alalım. Bak sesler gene buga girdi. Hop, gitti. İki tane de bundan alıyoruz. Infused Alkahest alacağız. Siteden bazen bu Infused Alkahest'leri falan göstermeyebiliyor. Onu dikkat et. Oha, bu da pahalanmış lan. Vallahi şunlar bir çekilse var ya, şu adama kalıyoruz. Şimdi ne kaldı? Yanlış bir şeyim var mı? Yok. Gelin bir tane craftlayalım. Bir craftladığında bile bir tane bonus alabiliyorsun bazen. Onu yapıyor. Honing Acid. Bir tane craftladım. Vereceğim mi bonus? Vermedi. Tamam. Şimdi tekrardan kontrol ediyoruz bu arada. Bunu sık sık kontrol edin. Biz dün Tower Shield basacaktık. Ona bile yanlışlıkla Armor Matrix falan almışız. Şu an bir tane de bana Tempered Cast lazım. Önceden kalanı saymayalım. Biz craftlayalım bir tane. Bakalım ne kadar şey yapacağız. Geldim. Tempered Cast. Şöyle pinledim. Bu işinizi görür bu arada. Bak şeyden pinleyin. J'den Recipes'e gelin. Buradan pin yapın mesela. Bak yaptığım zaman sağda çıktı. Gördün mü şurada? Burada çıkıyor. Bunları da şöyle günlük 10 tane bundan craftlarsanız eğer size 5 günlük ya pardon 3 günlük 2 günlük Matrix şeyi çıkar. Ona dikkat etmeniz lazım. Prismatic Ingot. Ona da şöyle bakabiliriz. Bir tık daha işin ötesine gidersek.
Burada Prismatic Ingot dedim. 10 tane craftlayacağım dedim. Nice server'ındayım dedim. Burada 100 gold falan kar ediyorum. Tabii ki bir tane bonus çıkarsa güzel oluyor. Yani buradan 10 tane aldığımda 2.5 ödüyorsam buradan 2.3'e yaklaşık 11 tane çıkartabiliyorum. O zaman craft daha mantıklı. Hatta şu kaynakları işte Mithril ingot'u Mithril ingot yapmalık malzemeyi topluyorsanız, Asmodium'u Legendary malzemeyle dönüştürüyorsanız falan, Obsidian Flux'ı kömürü topluyorsanız daha da siz çok kazanacaksınız. Yani burada yapmaya çalıştığımız şey şu. 500 gold'um var diyelim. 500 gold'u 5K'ya kadar çıkartıyorsun. Elindeki ham madde varsa tabii ki de rahatlıkla çıkıyor. Prizmatiği aldık. Ne alıyorduk la başka? Prizmatik Leather'la cloth alıyormuşuz ya. Bunların fiyatları da biraz uçtu. Bu yeni gelen güncellemeyle işte Armor Matrix falan yapıyoruz ya artık. Onlardan dolayı. Bu arada sesler gidiyor ya. Eşya alıyorum, sesi bana gelmiyor. Bak. Tık diye ses gelmesi gerekiyor. Gelmiyor. Son 5 gipsumu da buraya harcıyorum. Bu gipsumlar da şeyde lazım bu arada. Artifact 5 tane istiyor. Named item'e 5 tane istiyor. Birazcık oralarda kullanıyoruz. Temperate. Yes. Niye yapamadık? Ingot almamışım lan. Şu an ne kadar param kaldı? 5.7 kaldı. 300 300 600 gold da oraya gidecek. Ne kalıyor? Dur bir alalım, öyle hesaplayalım. İnce hesabı kadar. Otomatik ingot. Ver abi iki tane. 5208 mi? Eksi 5208. Şimdi ben Matrix'i 3300'e yaptım. 3328'e craftlıyoruz şu anda. Bonus bonus yok. Armor Matrix'e baktım, ne kadar satarsın diyor. 5K'ya. Eksi 5000 yapalım şöyle. Yani ben 1600 kazanacağım bunu yaparak. 1600 gold havadan tık diye kazandık, öyle söyleyeyim. Tabii ki seli bu yani. Buya bıraktığımız zaman 600 gold'u da çık 1K falan kazanırız. Geldim buraya, umarım bonus verir diyelim bakalım. Ne eksik? Azotumuz eksikmiş. Azotla basalım. Tabi bunu da hesaplamanız lazım. Şimdi her basışa kaç gidiyor? Şu azotu bir basayım. Nerede azot? Bunların tanesi 6 gold olmuş durumda bu arada. Honing asit mesela. Honing asit'e 250 azot gitti. Oraya 250 azot. Buraya 250 azot. 750 azot gitti size. 15 tane. 15 tane şişe demek. 15 tane şişe de bize 6 gold'dan 100 gold. Her matrix başımızda ekstra bir 100 gold'umuz bizim gidiyor. Armor yazalım. Hadi bakayım bir tane basalım. Bonus verdim, vermedi. Bir tane çıkardık. Tabii ki arkana gene level alıyor, şeyler alıyor. Armor Matrix'imizi yapıyoruz. Geliyorsun ondan sonra Armor Matrix. Bakalım fiyata. Aynen 5200'müş. Biz kaç tane? 200 tane yaptık. 1800. Buradan 1800 kazanıyorsun. La ben buya bırakacağım falan derseniz de 4500, biz ne kadar harcadık? 3300, 1200 gold falan kazanıyorsun. Burada şöyle bir şey var bak. Armor Matrix'in yapımına bak. Blessed Vest Reinforced gösteriyor. Armor'dan yapımını gösteriyor size. Bu yüzden bir tık pahalıya geliyor. Weapon Smith'e bakalım. Weapon Matrix'e.
Weapon Matrix'te ama bak Weapon Smith'ten yapılışı gösteriyor. Buraya dikkat edin. Bu siteden her zaman hesap yapın. Çünkü geçen birine Jewel Matrix craftlayacağız. Ya abi dedi 7K'da dedi. Ben dedi craftladım 9K'ya geldi dedi. Hani bu piyasa daha yüksekti, tamam mı? Mesela geçen craftlayacağız Matrix'i 7K'ya. İşte yanlış bakmışlar, yanlış hesaplamışlar. Artık Jewel miydi şey miydi bilmiyorum. Gidip işte Reinforced'da yapılana bakmışlar, tamam mı? Adam bir bakmış bu 3.5K. 3.5 bundan alacağım. 3K'ya diğerini alacağım. 6.5 Weapon Matrix zaten 4.5 diyor. Ben gidiyorum diyor direkt Weapon Matrix'i alırım diyor. Burada işte o hatayı yapıyoruz. Engineering'den pahalıya geliyor. Tabi piyasa değişebilir. Şimdi Prismatic Ingot diyelim ucuz. Tamam, burası ucuza geliyor. 300 gold falan, 280 gold civarında. 600'e gidiyor. Bir Prismatic Ingot bir 600-700 gold olsa Engineering'den yapılan daha ucuz olacak bunda. Yani şöyle diyebiliriz. 3 çeşit Matrix var. Weapon, Armor, Jewel. Armorlar 5 tane zırhımızda kullanılan, Weapon'lar silahlarımızda ve kalkanda kullanılan, aksesuarlarda kullanılırsa Jewel. Biz gelip Armor Matrix'e Armor'da değil de Arcana'da yaparak kar elde edebiliyoruz. Weapon Matrix'i ise Engineering'de değil Weapon Smith'te yaparak kar elde edebiliyoruz. Daha az harcamış oluyoruz. Jewel'de tek seçeneğimiz olan Jewel Crafting yapabiliyoruz. Weapon'ı 250 yapıp Matrix basmak istiyorsanız Weapon Smith lazım ve Arcana gerekli. Weapon Matrix basmak istiyorsanız Weapon Smith'inizi 250 yapıp Tempered Cast ve Armor'un 250 yapıp Enchant Handle'la beraber Weapon Matrix basabilirsiniz. Eğer ki Armor Matrix basmak istiyorsanız Arcana'nızı 250 yapıp Armor Matrix'lik malzeme Honing Acid ve Weapon Smith'i 250 yapıp Tempered Cast lazım bir tane. Bu ikisini birleştirip Arcana'da kar elde edebilirsiniz. Jewel Crafting'den Jewel Matrix basmak için Jewel'iniz 250 olacak. Şunu da yapmanız gerekiyor. Bunu Stone Cutting'den daha sonrasında Arcana'dan da Honing Acid yapabilirsiniz. Bunları Stone Cutting masasından Jewel 250 istiyor tabi. Birleştirip Jewel Matrix yapabilirsiniz. Benden Matrix'lerle ilgili anlatacaklarım bu kadar da New World videomuzu kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Görüşürüz.